Bugün üç hücreli kuleleri konuşacağız. Bu kuleler mevcut kapasiteyi üçe bölmenizi sağlar. Yani bir hücreden üç tane tekrar olduğu için mevcut kapasitenizi kademeli olarak devreye sokabilirsiniz. Ee, bu da size kış yaz dönemlerinde tam kapasite, üçte iki kapasite ya da üçte bir kapasite çalışma şansı verir. Bu tip kulelerde tek hücreli yapılar yerine çoklu yapılar motor kilovatlarında düşüş, hava debisinde artış sağlayabiliyor. Bu da tasarımlarda bizim elimizi kolaylaştırıyor ve firmaların elektrik tasarrufu yapmalarına fayda sağlıyor. üç hücreli kulelerde eğer otomasyon yaptırırsanız bir, iki hatta üç kulenin otomasyonla birlikte standby'a otomatik olarak geçmesi, bir kulenin ya da iki kulenin otomatik olarak start alıp otomatik olarak duruşa geçmesi mümkün olmakta. Bu da işletmeler açısından hem kullanım kolaylığı hem de ciddi bir elektrik tasarrufunun yolunu açmaktadır.